Sanal mahkeme dava ve uyuşmazlık süreçleri çok zamana ve ekonomik kayba sebep oluyor. Sanal mahkemede geleceğe ilişkin olası dava hukukçular ve taraflar tarafından simüle edilir ve kişiler daha geleneksel mahkeme süreçlerine başvurmadan mevcut uyuşmazlıklarının sonucu hakkında muhtemel bir yol haritasına ve öngörüye sahip olurlar. Sanal mahkeme platformları, dava dosyalarının yüklenmesi, argümanların sunulması, delillerin sunulması ve sonuçların bildirilmesi gibi işlemleri yönetmek için çeşitli araçlar ve altyapılar sunar. Bu şekilde tarafların birbirleriyle etkileşime geçmesi ve anlaşmazlıklarını çözmesi sağlanır. Sanal mahkeme platformu, modern teknolojinin gücünü kullanarak hukuki süreçleri daha erişilebilir ve etkili hale getiren önemli bir gelişmedir. Ayrıca kullanıcıların dava sürecini daha hızlı ve daha ekonomik bir şekilde yönetmelerine olanak tanır. Bu platformlar sayesinde taraflar arasındaki iletişim kolaylaşır ve anlaşmazlıkların çözümü için daha şeffaf bir ortam sağlanır ve anlaşmazlıkların çözümü için daha şeffaf bir ortam sağlanır. Ancak sanal mahkeme platformları gerçek bir hukuk mahkemesi yerine geçmez. Bunlar genellikle alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri olarak kullanılır ve bazı durumlarda taraflar arasında uzlaşma sağlanması için arabuluculuk veya tahkim gibi prosedürleri içerebilir. Gerçek adalet, adaletin sadece mahkeme duvarlarına sıkışamayacak kadar hayati bir kavram olduğuna inanıyoruz. Gerçek adalet, gerçek deliller ışığında hakkaniyete, vicdana ve mevcut hukuk kurallarına uygun olarak en hızlı şekilde yerine getirildiğinde gerçekleşmiş olur. Bu düstur ile mevcut sistemlerin bunu sağlayabilecek altyapıya henüz erişemediğini ve verilen kararların da zaman zaman hukukun özüne uymadığını göz önünde bulundurduğumuzda alternatif hak arayış ve hukuki bilgiye erişme yöntemlerinin yaygınlaşması gerektiği kanaatindeyiz. Bu sebeple herkesin bir tık uzağında hayatın içinden uyuşmazlıklar tüm halkın katılımıyla çözümlemekte ve bu sayede gerçek adalete hizmet etmekteyiz. Özelleştirilmiş hizmet sanal mahkeme platformunda alanında uzman hukukçular, kişinin dosyası üzerinden özelleştirilmiş bir dava simülasyonu oluşturur, kullanıcıların özel ihtiyaçlarını ve hukuki durumlarını dikkate alarak onlara özelleştirilmiş